Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Puf puf bir poğaça tarifi vereceğim. Yumuşacık, harika bir tarif oldu. Umarım severek, beğenerek izlersiniz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. Bugün arkadaşlar yiyenlerin çok beğeneceği ve tarifini mutlaka isteyecekleri bir poğaça tarifi vereceğim. İlk önce 1,5 su bardağı ılık suyu yoğurma kabına ilave ettim. Daha sonra 1,5 su bardağı süt, 1 paket pakmaya, yarım su bardağı şeker, 1 su bardağından bir parmak az sıvı yağ, 2 tatlı kaşığı tuz, 2 tane yumurta, bir tanesinin sarısını ayırdım üzeri için. Ve iyice karıştırdım bütün malzemeyi. Daha sonra kontrollü bir şekilde unu ilave ettim. Toplamda 8 su bardağı un ilave ettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamurumu yoğurdum. Yumuşak bir hamur oldu. Çok katı olmayacak. Hafif ele yapışan bir hamur. Ağzını kapatıp mayalandırmaya bıraktım. Ve hamurun mayası geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kabardı. Poğaçanın içi için peynir kullandım. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Tepsiye yağlı kağıdımı serdim. Ve poğaçalarımı yapmaya başladım. Mayalı poğaça olduğu için hamurumu çok büyük almıyorum. Fırında da kabarıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tepsim doldu. Şimdi üzerinin yumurtasını sürüyorum. 180 derecede kızarana kadar pişiriyorum.
Toplamda 29 tane poğaçam çıktı. Poğaçalarım pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pamuk gibi oldu. Gerçekten herkesin çok sevdiği, çok beğendiği bir poğaça tarifi. Derin dondurucuya da bu poğaçaları atabiliyoruz arkadaşlar. Çocuklarımızın beslenmesi için istediğimiz zaman tek tek çıkartabiliriz. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.